Zeynep hocam dersten sonra pazara gidelim tamam, mi? Tamam gidelim. Tamam. Beni çağırtmışsınız müdür bey. Buyurun oturun. Bakın Zeynep Hanım. Sizinle iş başvurusu yaptığınızda bazı hususlarda anlaştığımızı hatırlıyorum. Hangi hususlar kastettiğiniz müdür bey? Okulumuzun imajı. Yıllardır vakıf okulları içinde saygın bir yer edinebilmek için çok titiziz biliyorsunuz. İş arkadaşlarımızdan birinin bile içinde bulunduğu ahlaksız bir Neden kulun... bunları anlattığınızı öğrenebilir miyim? Öğrencilerimiz ve biz sizi çok seviyoruz. Ama özel hayatınızda evli biriyle duygusal bir ilişki kurduğunuz kulağıma çalındı. Hayal kırıklığına uğradım. Benim özel hayatımın konumuzla ne alakası var müdür bey? Velilerimizin bu durumu öğrenmesini istemeyiz. Çünkü özel hayatınız bizim tarafımızdan onaylanır gibi değil Zeynep Hanım. Ben yirmi yıllık öğretmenim Ufuk Bey. Sözünüzün devamını hak edecek hiçbir ahlaksız durum içinde yer almadım. Üzgünüm Zeynep Hanım. Ben de. Of. Çay mı olasın? Sağ ol Emir ya. Teşekkür ederim. Rukiye'yi erken mi gönderdik sence? Ben çok yoruldum bugün. Hmm soğuk falan almış olmayasın ha? Bilmiyorum ki. Bütün gün hasta gibiydin. Ben çiftlikte üşüttüm galiba. Ay. Gel bakayım. Ateşin yok. Başım çok dönüyor benim. Bu böyle olmayacak. Hadi bakalım doğru eve. Bu şekilde bir işimize yaramazsın. Yok ben eve falan gidemem. Çok işimiz, gücümüz var bizim. Ben hallederim. Hadi. Gerçekten mi? Ay çok sağ ol Emir ya. Al bakalım. Ay. Gümüş. Başım çok döndü Emir. Anlaşıldı. Hadi bakalım hastaneye. Ne haber küçük patron? Bana bir daha küçük patron dersen enişte demeye başlayacağım. Hem de dedemin yanında ona göre. Mehmet. Sizinkilere ne zaman söyleyeceğiz? Oh vallahi ya. Ne güzel yapın edin. Ondan sonra bunu nasıl yapacağız Mehmet? Şunu nasıl söyleyeceğiz Mehmet? Hiç gülme ha çok ciddiyim bak. Sosyal hizmetlerden istifa ediyorum kardeşim. Ne haliniz varsa görün. Dayı olmak kolay değil abicim. Vallahi bundan sonra benim sana yapacağım tek kıyak... ...çiçek çikolata alıp geldiğinde dedeme... ...fena bir adam sayılmaz demek olacaktır. Hadi abi kalk. <laughs> Sen beni iyi anlamadın galiba Onur. Hadi abicim hadi. Sorunlarımızı adım adım çözeceğiz. Benim bir sorunum yok ki ya. Bir şey söyleyeceğim hem nereye gidiyoruz? Hadi zaten? abicim hadi. tahlil sonuçları alınana kadar dinlen. Çok uykum var zaten benim ya. Ne zaman çıkar sonuçlar? Bugün alırız ben sana haber veririm. Ay kadar çok sağ ol ya. Ama kimseye bir şey söyleme ha. Telaşlanmasınlar. Başka bir isteğin var mı? Yok canım. Sağ ol. Hadi dinlen sen. Hadi. Görüşürüz. Alo Onur. Hayırdır bir şey mi oldu? Yok yenge. Hemen kalkıp gelirsen bir sorun yok. Onur ben çok yorgunum. Siz bugün bensiz takılın olur mu? Olmaz. Defne ile Mehmet de gelmeni istiyorlar. Hadi Gümüş ya. Çok önemli olmasa ısrar etmem bu kadar. Tamam. Tamam canım. Defne nerede? Daha çiftlikten gelmediler Mehmet Fikri Bey. Şeref de evde değil mi? Odasında. Sabahtan beri uyuyor. Hiçbir şey yemedi. Ahmet Bey ararsa ya da gelirse hemen bana uğrasın. Peki efendim. Bunu da buraya koyalım. Bak. Aa Gümüş. Ne haber? Gümüş, Gümüş. Ne haber canım? Çok mu sevindin? Merhaba Naber, Gümüş. Ne haber canım? yakalarsam görürsün o zaman. Senin şu ablan var ya kaptan. Tam on yıldır ona deli divane olduğuma bir türlü inanmıyor. <laughs> Demek buradasın. Evet seni bekliyorum. Ne oluyor Berk? Biliyorum beni sorumsuz ve serseri buluyorsun. Benim söylediğim en ciddi şey bile sana komik geliyor. Bak <laughs> tıpkı şimdiki gibi. Sana aşığım Tuçe. Hayatta en ciddiye aldığım şey sensin. Berk. Çocukluğumdan beri ilk defa uyandığımda şükrediyorum Allah'a. Elemas. <laughs> Seni karşıma çıkardığı için. Onur ayağa kalkar mısın? Herkes bize bakıyor. Sonra konuşuruz Pınar, bunları. Pınar! Bir kere de uyumlu olsana. Burada konuşacağız. Kendimizden bile sakladığımız bu aşkı tanıdığımız tanımadığımız herkesle paylaşacağız. En çok da kızımızla. Pınar Şadoğlu. Berk. Pınar. Evet. <laughs> evet. Evet. <laughs> Hayır Berk, seninle evlenemem. Neden peki? He? Neden benimle evlenmediğini öğrenmeye hakkım yok mu Tuğçe? Peki Tuğçe. Peki. Tebrikler. Sağ ol. Tebrik ederim canım. Teşekkürler. Tebrikler canım. Sağ İyi olun. Canım Teşekkürler. Kız, Efendim canım. Gümüş, sonuçları aldım. Neymiş, önemli bir şey mi? Evet, hem de çok. Anne oluyorsun, hamilesin. Gümüş. Gümüş kim o? Gümüş. Ne diyor? Gümüş.